Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün büyük gün, bugün sergi günü, İstanbul'a gidiyoruz. Ee, şimdi yola çıkacağız. Saat şu an sanırım sabah e, altıya geliyor. Daha hava bile aydınlanmadı. Erken çıkıyoruz bayağı. Bu arada e, kardeşim gelmiyor. Keşke gelseydi. Yani ama e, gelmek de istemedi. Çok sorduk. E, anneanne isteğiyle babaanne isteğiyle durmak istedi. O yüzden o gelmiyor. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Galiba herkes hazır. Şimdi yola çıkalım. Şimdi bir yerde durduk, kahvaltı yapacağız.
Biz İstanbul'a vardık. Otele yerleştik. Biraz dinlendik. Şimdi e, serginin olacağı yere doğru gidiyoruz. Herkese tekrardan merhaba. Biz cuma yani dün döndük. Ama dönüşte hiç çekemedim çünkü yorgundum. Arabada sürekli uyudum. Ee, sergi yerinde de pek çekemedim. Ama gene bir şeyler ekledim vloga. Ee, sergiden bahsedeyim biraz. Rüzgar.
Hı.
Merhaba diyeceğim mi?
Merhaba.
Birazcık sergiden bahsedeyim. Sergi inanılmazdı. Gerçekten çok güzeldi. Çok çok güzel bir ortam vardı. Yani şu an nasıl anlatacağım bilemiyorum ama gerçekten çok güzeldi. Bu vlog da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.